Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir tığ oyası modeli hazırladım arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve videonun alt köşesinde bulunan abone ol butonuna basarsanız attığım bütün videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli iki renk kullandım. Ben çimenli yeşil yaptım ve motifine de kırmızı rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu iki rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerinden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben motifine tek renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya benim gibi tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Kullanacağım tığım 21 numara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve bu arada ben 21 numara tercih ettim arkadaşlar. 20 veya 22 ile de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Ve şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem affola diyerek yapımına geçeceğim arkadaşlar. Bu arada tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şunu gördüğünüz gibi. Ve hemen yapımına geçeceğim. Evet arkadaşlar, giriş yapıp ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekerek devam edeceğim. 3 zincir ve 2 kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıp 2, 2 ve 2 çektim. Ve şimdi 5 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve oluşturduğum trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 2 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra tekrardan 3 zincir ve 2 kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve 2 tane daha sık iğne dolgusu yaptım arkadaşlar. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve 1, 2, 3 ve 4 tane yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi şu uzunlukta bir tane örümcek yapacağım. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra modeli ters çeviriyorum arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir. Ve kapattığım sık iğneye giriş yapıyorum arkadaşlar. Örümceği oluşturduktan sonra o bölüme giriş yaptım. 9 tane zinciri sık iğne ile bağladım.
Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Ve bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve 2, 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım ve 2, 2, 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çektim. Yeniden 2 kez doladım, giriş yaptım. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum arkadaşlar ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi buraya 6 tane daha sık iğne dolgusu yapacağım. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve bu 6 oldu. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Modelimizde 2 tane yaprak var. Şimdi bu bölümde pipet yardımıyla ilerleyeceğim. Bir tane zincir çektikten sonra ilmeğimi uzatıyorum. Ve şöyle bir pipetim var. Pipet yardımıyla ilerleyeceğim arkadaşlar. Ve ilmeğimi pipetin üzerine aldım. 3 tane ilmek alacağım. Tekrardan yuvaya giriş yaptım. Ve bir zincir çektikten sonra ilmeğimi gevşek tutarak pipetin üzerine aldım. Tekrardan giriş yaptım. Ve bir zincir çektikten sonra ilmeğimi pipetin üzerine aldım. 3 tane ilmeği yapmış oldum arkadaşlar ve tekrardan yuvaya giriş yaptım. İpimi aldım, çektim ve kapattım. Ve şimdi ikinci yaprağı yapacağım. Tekrardan bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum ve işlem aynı arkadaşlar. 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım ve 2, 2, 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Yeniden 2 kez doladım ve giriş yaptım. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir ve son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra yeniden sık iğne dolgusuyla devam ediyorum arkadaşlar. İlk yaprağı yaptığımız işlemin aynısını ikinci yaprağa da uyguluyoruz.
Ve bu sonuncu. Tekrardan yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir tane zincir çekip yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz. Tekli ipin arasından giriş yaptım arkadaşlar. Ve sık iğne ile kapattıktan sonra sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıyoruz ve üçüncüye giriş yapıp sık iğne ile kapatıyoruz arkadaşlar. Ve 1, 2, 3 tane zincir iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve 5 zincir, ardından iki tane de sık iğne dolgusu yapıyoruz arkadaşlar. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Ben şimdi motifini anlatacağım sizlere arkadaşlar. Şöyle çimenini yapmış oldum. Hemen ilmeğimi de çıkartacağım. Şöyle pipeti hafif çevirerek çıkartıyorum. Çok kolay bir şekilde geliyor arkadaşlar. Şöyle hafif bastıracağım. Şöyle göstereyim. Yaprağını yapmış oldum. Evet arkadaşlar, şimdi motifini yapacağım. İpimi bir ilmekle bağladım ve şimdi modeli alıyorum arkadaşlar. Şöyle 3 tane ilmeğim vardı. Hemen ilkine giriş yapıyorum. Ve ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir arkadaşlar. Fıstık modeli yapacağım. Şöyle ilmeğimi hafif gevşek tutarak oluşturduğum zincirin dibinden giriş yaptım ve ipimi aldım, çektim. Bir zincir çektikten sonra ilmeğimi aynı uzunlukta tutarak kapatmadım. Giriş yaptım, çektim, bir zincir çekip kapatmadım. İlmeklerimizi aynı boyutta tutuyoruz. 15 tane ilmek biriktireceğim. Ve 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve bu 15 oldu. Şimdi 15 tane ilmeğin tümünü çekip kapatacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ipim rahatlıkla ilmeğin içinden gidip geliyor. Tekrar aynı ilmeğin içine giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım.
Ve ardından 3 tane zincir çekeceğim arkadaşlar ara geçişte. Şöyle ilkini yapmış oldum. Şimdi 3 tane zincir ve sıradaki ilmeğe giriş yapıyorum. Yine sık iğne işlemiyle. Ardından 8 tane zincir çekiyorum. Ve aynı şekilde devam ediyorum. Yine 15 tane ilmek biriktireceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve bu 15 oldu. Yine aynı şekilde tümünü kapattım arkadaşlar. Ve ilmeğe giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Sık iğne ile bağladıktan sonra yine ara geçişte 3 tane zincir ve son ilmeğe giriş yapıyorum arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde öncelikle 8 tane zincir çekiyorum. 4 ve 8. İşlem aynı, yine 15 tane ilmek biriktireceğim. Fıstıkların biraz daha büyük olmasını istiyorsanız sayı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Ben 15 tane yaptım. Siz 19 veya 20-21 tane yapabilirsiniz. Büyük seviyorsanız. Yapmak isterseniz bu arada. Ve bu sonuncu arkadaşlar. Ve yine tümünü bir kere de çekip kapatacağım. Ve aynı ilmeğe giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 1 ve 2 tane zincir ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelimizin motif aşaması da bu kadar. Bugün böyle çalıştım arkadaşlar. Şunu hemen tersten yakacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz bu kadar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Modelimiz şu anda ütüsüz. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi daha güzel duracaktır. Bir de şöyle gösterelim. Dediğim gibi modelimiz şu anda ütüsüz arkadaşlar. Şöyle düzelteyim elimle.
Harika durdu modelimiz arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli seçtim ve bu modeli anlatmak istedim arkadaşlar. Ve bu iki rengi tercih ettim. Gördüğünüz gibi kiraz gibi durdu. Ve çok da güzel durdu. Modası geçmeyen modellerden bir tanesi bu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaşırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.